Merhaba sevgili balıklar. Bugün size 2025 yılına tarot burç yorumu yapacağız. 2025 yılında sizleri neler bekliyor onlara bakacağız. Şimdi ilk klasik tarotumdan size kart çıkarıyorum. Bakalım. Sevgili balık burçlarını 2025 yılında neler bekliyor? Birinci kartımız 6 değnek kartımız çıktı. Daha da çok başarı konuları ön planda olacağını gösteriyor. Uzun süredir gerçekten çabalıyordunuz, mücadele veriyordunuz, gerçekten bir şeye ulaşmak istiyordunuz, gerçekten bir başarı elde etmek istiyordunuz. Bunun için elinizden gelen her şeyi yapıyordunuz. Bunun için böyle bir çekişmelere bile girdiniz. Bunun için gerçekten yoruldunuz, yorgundunuz. Yani içinizdeki böyle bir ateş vardı, arzunuz vardı. Bunları böyle gerçekleştirmek için de tüm gaz, full gaz böyle çalışıyordunuz ve bunun için bayağı emek verdiniz. Ve bu başarı da bu sene elde edeceğinizi gösteriyor. Yani daha da çok bu dönemde zafer konuları ön planda olacağını gösteriyor. Gerçekten kendinizi ispatlayacağınız bir zamanı da gösteriyor. Gerçekten ben yapabildim, gördünüz mü ben yapabildim dediğiniz bir zaman, kendinizle inanılmaz şekilde gurur duyduğunuz bir zamanı da gösteriyor. Yani bu hangi konularda olursa olsun bazı işte elinizden gelen başarıları da elde edebileceğinizi gösteriyor. Sevgili balık burçlarını 2025 yılında neler bekliyor? Bakalım. O yıldız. Yıldız kartı çok güzel, yani parlayan bir yıldız olacağınızı gösteriyor. Gökyüzünde nasıl yıldız parlıyorsa siz de bu şekilde parlayacaksınız. Sizi gören insanlar gerçekten sizi hayranlıkla izleyecekler, hayranlıkla bakacaklar, hayranlıkla sizin gibi olmak isteyecekler ya da sizden ilham alacaklar, sizden esinlenecekler ve sizin yaptıklarınızla da gurur duyacaklarını da burada da gösteriyor. Ya da yakanızda böyle bir gerçekten çok güzel böyle bir rozet takabilirsiniz ya da istediğiniz bir yükseliş konularında da yükselişler yaşayabilirsiniz. Bazı dilekleriniz vardı, dilekleriniz gerçekleşebilir bu 2025 yılında. 2025 yılında bol bol dilek dilemeniz gerektiğini de gösteriyor. Çünkü dilekleriniz inanılmaz size yakın olduğunu gösteriyor. Yani yıldız ne kadar sizden uzak ama bu senede size yıldız yakın olacağını gösteriyor. Yani enerjinizle yıldızı böyle kendinize çekeceğiniz ve yıldızın siz olacağınızı da gösteriyor. O yüzden bu süreçte bu içinizdeki hayallerinizi de gerçekleştirmek için, dileklerinizi de dileklerinizin size gelmesi için, hayallerinizin size gelmesi için de çok güzel bir dönem olacağını da gösteriyor. Şimdi buradaki tarot kartlarımdan da size kart çıkarıyorum. Bakalım.
Bir de bu süreçte koruma altında olacağınız bir zamanı da gösteriyor. Yani nereye giderseniz gidin, nerede olursanız olun, nereye başvurursanız başvurun, hangi başlangıçları yaparsanız yapın. Bu süreçte gerçekten böyle üstünüzde bir koruma, üstünüzde böyle bir güzel enerji, koruyucu meleklerinizin sizin yanınızda olması gibi şeyler de söz konusu olacağını gösteriyor. Ve 2025 yılı sizin için de inanılmaz verimli bir yıllardan olacağını gösteriyor. Bakalım şimdi buradan kart çıkarıyoruz. 2025 yılında balık burçlarını neler bekliyor? Bakalım. O 3 kupa kartımız çıktı böyle. Burada da yani size gerekli olan insanlar sizin yanınızda olacağını gösteriyor. Sevdiklerinizin desteği her zaman sizin yanınızda. İçinizdeki böyle duygularla paylaşacağınız insanların hayatınızda çıkacağını gösteriyor. Ve sevdiklerinizle beraber bir zaman geçireceğiniz, sevdiklerinizle beraber güzel bir aktiviteler yapacağınız bir zaman ya da sevdiklerinizle gerçekten içinizden gelerek bir zaman geçirdiğinizde, içinizden gelerek bir şeyler yaptığınız bir zamanı da gösteriyor. Ve gerçekten de içinizdeki duyguları gerçekten paylaşacak insanlar çıkacağını gösteriyor ve gerçekten de sizi yani böyle bir sözden anlayan, yani sizi konuşmadığınızda bile anlayan, sizin mutluluğunuzu paylaşan insanlar olacağını gösteriyor. Belki bir kutlamalar da olabilir. Belki bebek doğumu olabilir. Belki sevdiklerinizin böyle bir kendi mutluluğuyla paylaşabilirler sizinle ve sizi davet edebilirler ve sizinle beraber böyle bir kutlamaya davetli olabilirsiniz. Böyle şeyler de hayatınızda olacağını gösteriyor. Belki siz kutlama yapıyor olabilirsiniz. Hayatınızda yeni bir dönem başlıyor ve yeni bir güzellikler, başarılar ya da sürprizler, güzel şeyler olduğu için de siz de arkadaşlarınızla bu durumu kutlamak, sevdiklerinizle bu durumu kutlamak gibi konularda ön planda olacağını gösteriyor. Şimdi ikinci kartımızı çıkartalım. Sevgili balık burçlarını 2025 yılında neler bekliyor? Bakalım. 6 kupa. <laughs> Kupa kartları da çok çıkıyor ve 6 kartları da ilişki konuları sizin için de çok önemli olacağını gösteriyor. İlişki kurmak, aşık olmak, nostalji zamanı ya da duygularla paylaşmak, duygularla alakalı konular, güzellik konuları gibi konularda sizin için çok önemli olacağını gösteriyor. Belki güzellik konularına bakarsak belki geçmişte daha da güzel tarzınız vardı. Onu hatırlayabilirsiniz ve oraya, o tarzınıza geri dönmek isteyebilirsiniz. Aşk konularına bakarsak Belki birine aşıktınız ama ilişkiniz bitmişti. Bu süreçte yine o ilişkiniz geri sizin hayatınıza dönebilir. Geriden bir daha ilişki kurabilirsiniz ya da ilişki kurma isteği duyabilirsiniz. Eskiden olan ilişkilerinizi hatırlayabilirsiniz ve geçmişte, artık geçmişte kalan insanlara da geri dönme gibi şeyler de söz konusu olacağını gösteriyor. Yani geriden oraya dönmek, geriden bazı şeyleri değerlendirmek gibi şeyler de söz konusu olabilir. Belki iş konularına da bakarsak, belki eski işinizde de geri dönebilirsiniz. Ya da eskiden dost, arkadaş olduğunuz insanlar geriden sizin hayatınıza bir daha dönebileceklerini de gösteriyor. Şimdi sevgili balıklar, size buradaki tarot kartlarımdan da kart çıkarıyorum. Bakalım sevgili balık burçlarını 2025 yılında neler bekliyor? Bakalım. 7 değnek. Size gerçekten değerli olan konular sizin için önemli olacağını gösteriyor. Değerlerinizi koruduğunuz bir zamanı gösteriyor. Yani benim değerlerime dokunamazsın. Benim değerlerim benim değerlerim. Benim hak ettiğim şey benim hak ettiğim şey dediğiniz bir zamanı gösteriyor ve gerçekten de istediğiniz, yani gerçekten sizin haklı olduğunuz ya da hak ettiğiniz bir durum varsa bunu da siz kendi yani iyiliğiniz için burada istediğinizi çekebileceğinizi gösteriyor. Yani eğer siz hak ettiyseniz bunu isterseniz alabileceğinizi de gösteriyor. Yani eğer alamıyorsanız ya da bununla ilgili bir problemler çıkıyorsa bunlar sizin için hiçbir şey değil. Yani eğer sizin için bazı şeyler sizin için değerliyse bu değerli şeyleri almaya özen göstereceksiniz ve hiçbir şeyden de korkmayacaksınız. Gerekli olan hamleleri atacaksınız, gerekli olan adımlar atacaksınız, gerekli olan hamleleri yapacaksınız ve böyle şekilde de içinizde böyle yaşam gücü daha da artacağını gösteriyor. Daha da yaşama istek duyacağınızı, daha da hayatta güzel merak edeceğiniz, daha da mücadele edeceğiniz şeyler olduğunu hatırlayacaksınız ve o yönde de ilerleyeceğinizi gösteriyor. Ve kendi elinizde olan bir değerleriniz varsa bunları da korumak için elinizden gelen her şeyi yapacağınızı gösteriyor. Şimdi buradan ikinci kartımızı çıkartalım. Sevgili balık burçlarını 2025 yılında neler bekliyor? Bakalım. Kraliçe kartımız çıktı, böyle kılıç kraliçesi. Hayatınızda da Hayatınızda bir kadın figürü çıkacağını gösteriyor. Yani kılıç kraliçesi gibi böyle mantıklı düşünen, gerçekten mantıkla ilerleyen, soğukkanlı, böyle duygularına yer vermeyen, duygularını hiç yani kapatan içine insanlar olabilir. Bu insanlar daha da çok böyle evrak kağıt işlemleri ya da gerçekten de insanlara böyle bazı problemlerini çözebilen insanlar da olabilir. Hukukla alakalı avukat, savcı ya da hakimle alakalı konular da olabilir. Yani buna benzer insanlar olabilir. Ya da sadece yani hava elementindeki insanlar da olabilir. Terazi burcu, kova burcu ya da ikizler burcu kadın figürleri olabilir. Yani burada erkek figürü de olabilir. Bunlar orta yaştan üstteki insanlar olacağını gösteriyor. Ve bu insanlar da size gerçekten daha da mantıklı olabilmeyi, daha da mantıklı düşünebilmeyi de öğreteceğini ve hayatınızda da önemli bir rol oynayacağını gösteriyor. Ayrıca iletişim, ilişki konuları, evrak kağıt işlemleri ile alakalı konular gibi konularda önemli bir rol oynayacağını gösteriyor. Şimdi sevgili balıklar, size ruh hayvanları kartlarından da bir tane kart çıkartıyorum. Hangi ruh hayvan sizi, balık burçlarını 2025 yılında destekleyecek? Hangi ruh hayvanı balık burçlarını destekleyecek bakalım. Yarasa ruhu, yeniden doğuş, <laughs> yeniden doğacağınız bir zamanı gösteriyor. Gerçekten yeni doğmayı unutmamanız gerektiğini tavsiye ediyor size. Çünkü yarasa ruhu sizi destekleyeceğini gösteriyor. Yarasa ruhu her zaman yeni doğuş yaşayan bir kuş olduğunu gösteriyor. Ve bundan dolayı da size yeni doğmayı unutma diyor. Yani her zaman bir şey oluyor, ben yeni doğuyorum hayata, yeniden başlatıyorum hayatı demeyi unutmamanız gerektiğini size tavsiye ediyorum. Yeni doğmayı unutmamanız gerekiyor. Yeni başlangıçlar yapmayı unutmamanız gerekiyor. Ve her konuda gerçekten orayı bitirip yeni doğuş yaşamayı size tavsiye ediyorum. Böyle yorum oldu size sevgili balıklar. Güzel, mutlu bir sene diliyorum. Güzel bir sene olsun. Mutlu yıllar diliyorum ve hoşça kalın.